Şimdi kaputun önündeyim. Buradaki yönergelere bakacak olursak şu fanını temsil eden sigorta. Onun yeri de bu 60'lık, bak. 60 yazıyor. 60 üstündeki mesela 30 amper. 30 amper. Şunu göstereceğim. Şu şimdi fanın. Açtım bunu. Böyle bir şey. Burada iki tane çıkış olması gerekmiyor mu acaba? Şimdi bunu takıyorum. Doğrulamak için mesela 40'ı çıkaracağım. 40'ı çıkarttım mesela. 40'ta bak iki tane var. Şimdi bunu bir daha yerine takacağım. 30'u çıkarıyorum. 30'da da iki tane var. Bu nedir acaba? Ama şuradaki sigortaya bakıyorsun. Burada mesela bir tane var. Şu 60'a bakayım. 60'ta da bak iki tane var. Burada da iki tane çıkış var. Şuna da bakayım. Bak bunda da iki tane çıkış var. Ama işte bu fanın sigortası bu zaten. Bunda böyle bir tane çıkış var. Bu ne demek acaba yani? Şöyle bak. Fanda bir tane çıkış var. Bununla alakalı mı acaba?